Bu şehrin sensiz tadı tuzu yok. Canımı ağlama, bana bakma öyle. Kaçamadım senden, ölümüm senken. Bu hayat ne verdiyse geri alır. Nasıl böyle erken, tam unuttum derken seninle göz göze gelmekte var mı?
Evet, müziksiz biliyorsunuz bende olmaz. İlla ki bir 5-10 saniye müziğimizi çalacağız. Uzun ara sonra tekrar beraberiz. Herkese merhaba diyorum. Umarım iyisinizdir diyorum. Umarım her şey yolundadır. Stresli günlerden geçiyoruz. Biliyorsunuz seçim olayları var. Ben de aylar sonra artık tekrar böyle bir fırsat bulabildim. Hani bu hafta belki bir iki tane gelir ama seçimden sonra tamamen gelecek. Ben bu heyecanla böyle ilk videoyu aylar sonra çekmek istedim. 2-3 kere böyle oldu arkadaşlar aslında. Zaman zaman uzak kaldım. Çünkü işlerle alakalı aslında. Hani dedim hatta çocuk oyuncağına döndü bu iş. Hani gidiyorsun geliyorsun, zaman bulamıyorum. Çalışıyorum, yeterince çalışamıyorum. Yani bir şeyler giriyor araya. Yeterince çalışmadan vermek istemiyorum diyorsunuz, bakıyorsunuz programa. İşte diyorsunuz ki burada 3-4 biter. 3-4 bitiyor ama ben <laughs> hani bakmadan size söylemek istemiyorum. Böyle bir durumlar oldu. Bir şekilde olmadı yani arkadaşlar. İşlerle hani özü işlerle alakalı bir türlü düzeni oturtamadım. Zamanla alakalı bir türlü düzeni oturtamadım ama artık bundan sonra beraberiz. Çünkü artık zamanla ilgili bir problemim yok. Zaman zaman Veli Efendi'ye de gideceğim hatta. Hazır sezon böyle daha başı sayılır aslına bakarsın. Ortalık yeni yeni kızışıyor. Ve bundan sonra artık zaman bulduktan sonra biraz daha iddialı konuma geliyorsunuz. Yoksa ben aslında çok şey yapmak istedim. En son biliyorsunuz 3-4 ay önce internet sitesi açtım. Dedim ki işten güçten zaman bulamıyorum, video çekemiyorum. Şudur budur dedim, bir internet sitesi kurayım. Dedim en azından hızlı hızlı yazarım hani tahminleri. Aslında tam böyle belirli bir 3-5 yaptım, belirli bir hani tempoya doğru gidiyorduk. Oradan internet sitesi çöktü. Aynı anlarda YouTube kanalı çöktü. Hani gitti kanal hani <laughs> komple zor geri çevirdik zaten. İşte ben teknik kısmından çok anlamıyorum. Arkadaşıma sordum, dedim ne oldu? Ne bitti? Yani bir bak falan dedi, saldırı olmuşa benziyor dedi ama ben pek ihtimal vermedim. Yani çok bir şey de ortaya, o da benden çok fazla anlamıyormuş yani. Çok da üstüne gitmedim. Hatta duruyor hala uzantısı zaferyolu.com gibi. Ama dedim hani hazır zamanı bulmuşken internet sitesine pek gerek kalmadı. Host verdik, şey verdik, yine olmadı falan filan yani arkadaşlar. Bir türlü düzen oturmadı. Ama bundan sonra dediğim gibi yeni bir düzen kurma fırsatım oldu. At yarışlarını çok sevdiğimi biliyorsunuz. Hani varsa takipçilerden kalan kaldıysa orada 5000 küsür yazdığına bakmayın. Onların birçoğu gitmiştir. Haklı olarak gitmiştir ama ben yine de istemeden bu arayı verdiğim için bir şekilde hani sizlere küskün olan arkadaşlarıma bir şekilde kızan arkadaşlarıma birkaç kişi de olsa sağ olsun aradı. Hala geçenlerde arayan vardı. Ben yine de hani kusuruma bakmasınlar diyorum bir anlamda. Hani haklı olarak pek kimse kalmamıştır.
Ama bundan sonra işleri toparlayacağız. İddialı olmaya çalışacağız. At yarışlarından keyif almaya çalışacağız beraber. Farklı bir gözle bakmaya çalışacağız. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi gerçekleri konuşacağız. Artık vaktim var, dedikodu bile yapabiliriz arkadaşlar. Neyse, bu sefer giriş videosunda çok uzatmayayım. Arada böyle uzatacağımız videolar da gelecek ama biliyorsunuz zaten videonun sonunda bu videoda atabilir miyim, yetişir mi bilmiyorum. Çünkü böyle heyecan gelmişken gelir ya böyle bir ilham. Dedim şey olmasın, başladım ama bir iki video sonra videonun sonunda zaten hemen geçmek isteyen arkadaşlarım var ya, ulan çok konuşuyorsun, ulan ne biçim işti bu, bir tahmin bakacaktık gidecektik falan diyenler oluyor. Aslında çok da kızmıyorum, ben de bazen yapıyorum. Videonun içine giriyorum, almak istediğimi alıyorum ve çıkıyorum. Onlar için biliyorsunuz benim böyle kaygılarım yok. Ben herkesle burada bir arkadaş ortamında bir şeyler yapmaya çalışacağım. Videonun sonunda bu video olmasa bile arkadaşlar söz veremiyorum. Birkaç video sonra videonun sonunda şablonu koyacağım. Oradan bakıp hızlı hızlı gidebilirsiniz gitmek isteyen arkadaşlarım için. Dedikten sonra ilk video için bence yeterli. Sonra dertleşiriz diyorum. Evet, ilk altılıyım. İkinci altılıya yetişirsem yine koyarım. Ama dediğim gibi hani vakit varken şu an video çekiyorum, hazırlaması etmesi falan filan. Dedim ilk altıya hazır ilk altılıya bakmışken onu bir atayım da ikinci altılıya bakarız. Hani hem böyle aylar sonra böyle bir 50, 60, 70, çünkü artık o yüzler, 300'ler, 500'ler gerilerde kaldı arkadaşlar, farkındayım. Ama ilk videonun hatırına böyle 50, 60, 70 kazayla böyle bir beğeni gelirse ikinci altılıyı da yetiştirmeye çalışırım tabii ki. Sonuçta bakacağım. Dediğim gibi at yarışını seviyoruz. Evet, ilk altılının ilk ayağındayız arkadaşlar. Maiden koşumuzda arkadaşlar şimdi burada aslında böyle baktığım zaman birkaç tane ata çok gönlüm kaydı. Dedim gelirse altılı cazip hale de gelir. Ama yarışın gidişatını kafamda kurduğum zaman 2'den çıkıyor. 2 numara Kerpiçli bu sefer Tolga Yıldız idaresine start alacak. Son yarışında Çağlar Taşçı binmişti yanılmıyorsam. Biraz zorlandığı anlar da oldu. Biraz at da huysuzluk yaptı. Aslında iyi başladı ama atın böyle bir boyun kıvırması mı diyeyim. Hani bir şekilde yarışı ilk metrelerde aslında tam olarak kanalize olamadı. Ona rağmen bir şekilde ısrarla kafaya çıktı ve belirli bir yere kadar götürdü olayı. Daha sonra geçtiler. Hem içeriden hem dışarıdan yakalandı. Ve ben aslında ondan sonra beğendim 2 numaralı Kerpiçli'yi. Çünkü geçildikten sonra içeriden dışarıdan dağılırsın abi. Önlerde iyi kötü yıpranmışsın biraz. Hayatın ilk yarışı. Burada dedim artık bu hani şey yani gitti yani. Yok, gitmedi. Gayet mücadelenin içerisinde kaldığını düşünüyorum. Yarış bittikten sonra 3-4 boy farkla falan hani arkalarındaydı grubun. O yüzden ben o tavrını beğendim. Bu sefer Dilbağ takısı almış arkadaşlar. Tolga Yıldız idaresinde 2'den çıkıyor. Çıktığı gibi vuracağını düşünüyorum. Aslında burada gönlümün kaydığı atlar var. Mesela 1 numaralı Cidal Kenan. O da iddialı bir yarış koşacaktır ki şöyle bir senaryo da var. Önlere de hamle yapabilir Cidal Kenan.
Ama ben hani yaparlarsa ikisi birbirini bitirip dışarıdan kesinlikle bir tane atın artık gelir diye düşünüyorum. Mesela 5 numaralı Tılısım Ekürlerden birisi içeri atabilir bu sefer. Ekürlerden birisi içeri atabilir bu sefer. Mesela Balaman'ın kapalı gözlük almış bu sefer. Ki itman pistinde bu iki ekürüyü de ben beğendim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bence ikisinin de görüntüsü güzel. Dışarıdaki Yeşil Vadi miydi? Evet, dıştaki Yeşil Vadi hatta ekürüsünü ayırıyor burada. Ve birisi kapalı gözlük almış, birisi dil bağı almış. Kapalı gözlüğü çıkartmış son yarışında. Bu sefer dil bağı, yani deneyiş, arayış içerisinde. İlk yarışlar bunlar. Arayış içerisinde ve kilo avantajları da var. Yani iş karışıyor arkadaşlar ve bugünkü programda bu çok fazla var. Değineceğiz. Dolayısıyla ben 2 numaralı Kerpiçli'nin koşunun liderliğini alıp büyük ihtimalle ekürlerden birisi ön plana çıkacaktır ama mücadele gücü yüksek olduğu için, o da dil bağı takısı aldığı için bu sefer gördüğünüz gibi Kerpiçli son yarışında kapalı gözlüğü vardı ama bu sefer dil bağı da var. Bu sefer soğukkanlı jokeyi, bu tür safkanları seven jokeyi Tolga Yıldız idaresinde ben kazanmasını bekliyorum. Benim için günün bankosu olacak. Aslında sizler için alternatif banko da olabilir. Neden? Hadi ikinci ayağa geçelim. İkinci ayaktayız. İkinci ayakta arkadaşlar yine kazanmasını beklediğim bir at var aslında. Alternatif banko, bence günün alternatif bankolarından birisi. O da 6 numaralı Anadolu Baharı. Anadolu Baharı 6 ay sonra yaklaşık koştuğu yarışını kazanma başarısını göstermişti. Şimdi Karataş idaresinde onu tanıyan jokeyi, onunla beraber fotoyu geçmişti Karataş'ta biliyorsunuz. Ve şimdi tekrar Karataş idaresinde ve itman pisti görüntüsüne de baktığımız zaman o müthiş itman görüntüsüyle Anadolu Baharı ben bu yarışı kazanacağım diye bas bas bağırıyor. Gördüğünüz gibi ben gayet çok beğendim. Ben dereceye bakmıyorum arkadaşlar. Derece iyi olabilir, kötü olabilir. Çünkü dereceye baksanız ne olacak? Hani 400'ü burada atıyorum 22 de yapabilirdi. Misal olarak söylüyorum ama yani atın kısası iyidir, sprinti iyidir, denk getirmiştir vesaire. Yani yarışın şartları başka olur her zaman, biliyorsunuz zaten. Dolayısıyla Anadolu Baharı bende alternatif banko, hatta Joseph'in ekürüsü, onun da şansı var. Onun tek dezavantajı kilosu. 61 kilo olmasa bence bu grupta rahat rahat başa çıkabilir ve yine çıkabilir her şeye rağmen. Ben bu ekürleri rakiplerinin 1-2 adım önlerinde tutuyorum. Ama yani mesela ilk ayak yanına at yazacaksanız burayı tercih edebilirsiniz gibi. O yüzden alternatif dedim. Ama burada rakip yazmak isteyenler can çıkaran başta olmak üzere 3 ve 2'yi de değerlendirebilirler diyorum ben. Can çıkaran aslında biraz gözüme çok çarptı. Şimdi kilolar da denk. Ama onun üstüne şimdi Anadolu Baharı geçmişti biliyorsunuz can çıkaranı son yarışında. Ama onun üstüne can çıkaran iki yarış çim yarışı koştu. Şimdi 7 gün arada, 7 günü arayla koşuyor.
Hani biraz daha yorgun olabilir. Anadolu Baharı tam tersine biraz daha dinlenmiş. İdman pistinde çok iyi gözüküyor. O yüzden Anadolu Baharı bende önüne çıktı. Aslında ben burayı 6-7 de diyebilirdim. Ama o anlattığım durumlardan dolayı eğer burada yıkıyorsanız bence 2 numaralı Pixie ve 3 numaralı Commitment da devreye girebilir diyorum arkadaşlar. 3. ayaktayız. 3. ayakta yine kazanmasını beklediğim bir safkan var. İdman pistinde gördüğünüz gibi gayet sağlıklı gözüküyor. Birazdan açılacak inşallah internetim izin verirse. Şu an açılmadı. Mark Violet'a bakalım. Zaman geçsin. Evet, şu an ısrarla açılmıyor arkadaşlar. Israrla. Evet, idman pistinde görüyorsunuz. Dıştaki safkan. Bakayım ya. Griydi çünkü. Time of Run. Evet. Dıştaki safkan bence gayet iyi gözüküyor. Buradaki Time of Runner'ın avantajı arkadaşlar şu. Yarış 1300 metre sentetik. Şimdi Anadolu Sevdası, My Pretty Girl, Mark Violet. Bunlar net kaçak atlar değil. Yani önlere de gidebilirler. 2-3 de gidebilirler. Zaten 4 at koşuyor. Burada net bir önlere gidecek, hamle yapacak at var. O da Time of Runner. Eğer verdiği aradan etkilenmezse net bir şekilde 1-2 boyda olsa kaçacağını düşünüyorum. Zaten 1300'ü bitirir. Yani büyük ihtimal bitirir ama düşündüğümüz gibi olmazsa, aradan etkilendiyse, 130 günlük bir arası var. Çok az da değil. Ama idman pistinde iyi gözüküyor. Sert bir tempo koyacaktır. 1300'de koyacağı sert tempodan etkilenmeyecektir. Hani rakipleri 4 at koşuyor zaten. Hani 3'ü birden takipte kalacaktır. Yani burada şöyle bir senaryo var. My Pretty Girl mesela Mehmet Kaya'yı görünce ben bir kıllanıyorum. Hani her yarışta Mehmet Kaya'yı, çünkü Mehmet Kaya'da birisi dürtüyor yarış içerisinde. Ben eminim yani. Diyor ki kaç kardeşim. Kaç, bir 3 boy yap, bir 5 boy yap. Ben öyle hissediyorum en azından yani. Bana öyle bir izlenim veriyor. Hani burada öyle bir şey yapıp Time of Runner'ın üstüne giderse o zaman başta 3 numaraya ve 1 numaraya tabii ki gün doğacak. Ama 1-2 boy Time of Runner'ın ben döneceğini düşünüyorum ve yarışı bitireceğini düşünüyorum. Dolayısıyla ufak kuponlarda, belirli bütçelerdeki kuponlarda bana göre alternatif banko olmaya aday ama altılı para yaptıracağız, orada banko, burada banko falan filan gibi yaklaşımınız varsa, bütçeniz varsa 3-2-1 ayrımsız bence yazılmalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Günün dördüncü ayağındayız. Dördüncü ayakta nereye geldik? Kesişen ayaklara geldik. Biliyorsunuz bizim en artık böyle hani korkulu rüyamız haline gelen kesişen ayaklardayız. Arkadaşlar aslında burada ben size bir şey söyleyeyim mi? Burada da benim 1-2 adım önünde tuttuğum bir at var. O da belirli bir aradan sonra 4-5 ay vardı herhalde yanımda. Evet, gördüğünüz gibi neredeyse 6 aylık bir aradan sonra koştuğu yarışında müthiş beğendim. Prenses Han'dan bahsediyorum tabii ki. Ve çimde de bu atın hiçbir eksiği yok. Yani çimde de hiçbir eksiği yok. Ve yine kilosuna baktığımız zaman da 52 kilo.
Yani müthiş, her şey uyumlu. Müthiş başlamışsın, 6 ay sonra da belki daha sevdiğin çim piste çıkıyorsun. Kilon müsait, rakipler zorlu ama sen de onlardan aşağı değilsin ve birçoğuna göre de kilo avantajın var. Bence kazanmaya çok yakın. Yine iyi başlayan burada bir safkan daha var tabii ki. Wolf Polat. O da çok fazla ihmale gelmez. O da bu pisti seviyor tabii ki de. O da en ufak bir hatayı affetmez. Bence ufak kuponlar da yeterli. 9 ve 6 müthiş başladılar. Devam ettirebilirlerse bence büyük iddia sahibi olacaklar. Ama burada tabii ki 3 numaralı Subutay başta dikkat çekiyor böyle. Hani bültene alırsınız ya, bültene aldığınız anda ilk göze çarpan Subutay. Gerçi benim Prenses Han oldu. Çünkü o ilk yarışı benim kafama girmişti zaten. Nerede koşsun? Biraz da böyle çıtır grupta koştu diye harika olacaktı yani. Ama normal şartlarla burada baktığınız zaman Subutay, Karataş, Lamba gibi göze çarpıyor. O yüzden rakip hanesinde yazalım. Burada biraz daha üstüne koyabilirse, geçen seneki formunu yakalayabilirse Subutay'da mutlaka 1400 metre çimde iddialı olacaktır. Burada bir kapalı kutu kaldı. Artık diğerleri bende arkadaşlar biraz geri planda kaldı ama 4 numaralı Big Price. Big Price deli bir at. Deli bir at. Yani gelebilir. Yani koşabilir. Canı isteyebilir abi. Big Price. Gördüğünüz gibi çim yarışları çok iyi değil. Ama mesela şu yarışında 6. olmuş ve hayatın 3. yarışı. Bunlar iyi atlar arkadaşlar. Hani ve 1.36 içerisinde bitirmiş. 1.5 boy start kalmış. Hala zaman zaman ufak da olsa kalma problemi var Big Price'ın. Yani çimde çok büyük sıkıntı yaşamaz ve o yarışlarından sonra çim koşmamış. Ve 2 sene sonra çim piste çıkıyor. Özlemiş de olabilir. Hani kapalı kutu Görkem Özçelik idaresinde ben geniş kuponlarda yeri olanlara kesinlikle önermek istiyorum 4 numaralı Big Price'ı. Günün 5. ayağındayız. Arkadaşlar bu ayağı bence bilmiyorum, hiç <laughs> konuşmayalım. Çok kötü bir ayak burası. Yani benim işin içinden çıkamadığım bir ayak burası. Çıkabilen varsa altılıyı bulur bence. Hani burada tekiniz varsa ben bulamadım. Mutlaka burayı da illaki bir risk alan ya da tek deneyen arkadaşlarım olacaktır. Eğer bulurlarsa, o tekiye oturursa bence altılıyı bulması artık çok kolaylaşır diye düşünüyorum. Ben ona uğraştım, bulamadım. Bulamadıkça da işin içinden çıkamadım. Dolayısıyla hepsi haline geldi bende. Belki 1-2 at dışarıda kalabilir. Ama o kadar at yazmışken biliyorsunuz artık pencereye falan izin vermek istemiyoruz. Ama illaki bir sıralama yap diyorsanız eğer ben burada sıralama yapmak bile zor. O kadar zor bir koşu. Aslında baktığı zaman kolay gibi gözüküyor. Mesela Castigliano yarış gördü. İşte burada artık hamle yapacak, kazanacak diyorsunuz. Tatanga son yarışında bende vardı. Tahmin veremiyordum ama hatta ben bunu altılıyı buldum galiba. İyi de bir harçlık verdi. Tatanga aynı yarışı burada tekrarlayabilir mi? Orada çünkü şapkadan tavşan çıkarttı. Castigliano'nun ilk yarışıydı. Burada nefeslendi Castigliano gibi. Yani Gold Cash burada devreye girebilir Gökhan Kocakaya idaresinde. Yani zor bir koşu ama beni tatmin etmedi yarışları. Castigliano idman pistini beğenmedim.
Yani benim hoşuma gitmedi İtman pisti görüntüsü ama yarışında farklı koşabilir. Gold Cash'in tam tersine itman pisti görüntüsünü beğendim. Şimdi çıkış yapmasını beklediğimiz atlar var ama yapamazlarsa yine iş sürprizlere kalacak. İyi kötü kilo farkları var. Tam diyorum 1 numara galiba o zaman burada gelmesi lazım diyorum. O da 61 kilo. Yani neresinden baksam olay dengeleniyor. Ama illaki bir sıralama ver diyorsanız 5 ve 4 diyebilirim ön planda bende. Tabii sonra 2, 1, işte 3, 7, 8 diye gidiyor. Yani dolayısıyla burası bende H arkadaşlar. H tercihimi maalesef buradan yana kullandım. Muhtemelen yatacağımız yer olacak. Yani buradan yatmayacağız ama başka yerlerdeki muhtemel bütçemizi buraya vermiş olduk. Öyle anlatmaya çalışayım. Evet, ilk altının son ayağındayız. İlk altının son ayağında arkadaşlar çok bir şey demeye gerek var mı bilmiyorum. Şimdi burada Demir Berke'de bir at var. Kumda çok iyi yarışlar yapıyor. Yani son yarışı müthiş. Yani ikinci olduğuna bakmayın. Toraman Kaya, Demir Berke, Sungurlu, Kardeşcan gibi atlar var arkasında. Çim yarışında çok ağır piste koşmuş Deniz Efe, Sarafim, Büyük Yıldız, Derya Ateşi ki Derya Ateşi biliyorsunuz en son sürpriz yaptı. Deniz Efe çok o yarışı bariz kazanmıştı. Ama diplerinde boyun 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 biliyorsunuz. Hani çim yok diyemeyiz. Evet, çim yarışlarında bir tık eksik gibi Demir Berke. Sırf o dezavantajı var gibi görünüyor ama atın form durumu çok iyi. O açıyı kapatabilir. Sonuçta turbo yavrusu. Badem kızım, kısrak babası Demir Kazık. Ben Demir Kazık'ı canlı gözlerle izledim. Yani büyük bir problem yaşayacağını düşünmüyorum. Ve 8 numaralı Sarafim tabii ki Karataş İdaresi'nde. Burada sanki yarışı çalacaklar gibi gözüküyor. Saim Önhon koşusu 351 bin lira değerinde. Öyle basit bir koşu değil. Bu iki safkan bence koşuya ağırlığını koyacaktır. Şimdi şöyle bir şey var. Eğer Demirberke koşuya ağırlığını koyamazsa, Sarafim de bindiremezse, ha sana işte orada yandık. Yandık abi. Ya orada ben şöyle iki at ayırdım arkadaşlar size. Çok uzatmayayım daha fazla, çok uzattım çünkü. 9 numaralı Uçan Adam diyeceğim ben Ahmet Çelik idaresinde ve 4 numaralı Canko Ayhan Kurşun idaresinde. Eğer bu 5 ve 8 eksik koşarsa ben bu safkanların devreye girmesini bekliyorum. Bu şekilde İstanbul'da aylar sonra, hani bu anlamda aylar sonra iddialı olmaya çalışacağız. Yoksa ben hep takipte kaldım zaten ve bundan sonra da dediğim gibi seçimden sonra tamamen bir düzene girecek. Hatta İstanbul'un yanında bir program daha düşünüyorum. Çünkü bakacağız, takip edeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok yani. Tam benlik bir ortam oluştu arkadaşlar. Zaman problemi vardı, iş problemi vardı. Hepsini çözdük. Ve bundan sonra inşallah beraberiz. İnşallah o hedeflediğimiz hem keyif alma hem de birazcık da tabii ki bizim de keyfimizin daha da artması için biraz da böyle bize maddi olarak dönerse tabii ki harika olur diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşebilmek dileğiyle.